Hoş geldin.
Hoş geldin. Ne haber? İyi misin?
Nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol.
Sizleri burada görmekten mutluyum.
We are happy to see you here.
Hem kentimizde hem ülkemizde de hem ticari alanda hem kültürel alanda ilişkilerin geliştirilmesini arzu ediyoruz. Mersin özellikle Avrupa kentleriyle ilişkilerde çok avantaj sağlayan bir kent. Hem lokasyonu hem sektörel özellikleri hem de şehrin yapısı, kültürel yapısı, anlayışı buna çok uygun. Limanımız bizim işimizi kolaylaştırıyor. Burada üretilip ihraç kalemi olarak dünyanın birçok ülkesine ticari amaçla sevk edilecek ürünlerin Doğu Akdeniz'e açılan bu kapıda, limanda sevk edilmesi kentimizin ticari hacmini de oldukça yükseltiyor zaten.
So the
Doğal olarak bu ihraç kalemleri sadece bölgemizde üretilen ürünler değil, Türkiye'nin birçok bu bölgeye yakın coğrafyasında üretilen ürünler bu liman üzerinden ihraç ediliyor. Bu da Mersin'e ayrı bir değer katıyor. Mersin'i diğer bölgelerden farklı kılan en önemli özelliklerin başında bütün sektörlerin burada hayat buluyor olması. Burada her sektörü bulmanız mümkün. Sanayi ürünlerini de bulabilirsiniz. Burada tarım ürünlerini de bulabilirsiniz. Yeni yeni gelişen teknolojik ürün üretimini de bulabiliyorsunuz. İnsan sosyal bir varlık. Kültürel faaliyetler, sosyal faaliyetler de önemli. Birikimi olan bir kent Mersin. Diğer ülkelerin şehirleriyle de bizim kardeş şehir iletişimimiz var, ilişkimiz var. Mersin'in sosyal, kültürel hayatını daha da zenginleştirmek ve Mersin'in tanıtımına katkı sunmak için bu iletişimleri çok önemsiyorum. Onun için de yoğun festivaller yapıyoruz. Yaptığımız bu tip organizasyonlarda Litvanya'da listemizde davet ediyoruz. Oradan topluluklar geliyor. Buradaki festivallere renk katıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çevreyle ilgili projede Klaipėda şehriyle işbirliği yaptık. Geçtiğimiz günlerde hem oradaki farklı kurumlardan, üniversiteden davetlerimiz vardı burada.
issue.
Orada açılış toplantısında ben de yer aldım.
I personally was there in the
Çalışmanın ilk gününde. Gerçekten gördüğüm tablo karşısında son derece mutlu oldum. Orada konuşmamda da ifade ettim. Çok ilgi vardı. Çok kalabalık ve gerçekten Zengin bir topluluktu. Bu anlamda işin erbabı, otoritesi olan insanlar vardı. Bu ve bunun gibi ilişkilerimizin devam edeceğini umut ediyorum. Bu görevlerde başarılı olmak için, doğru işler yapmak için insanları sevmek gerekiyor. Az önce seçim sonuçlarından dolayı kutladınız beni. Çok teşekkür ediyorum tekrar. İşte o insanları çok sevdiğimizden dolayı %60 oy oranıyla ikinci kez Mersin gibi bir sosyolojide tekrar belediye başkanı seçildi.
And maybe I should start from congratulations.
Belki tebrik ederek başlamalıyım sizi
Teşekkür ederim.
I'm really glad that Klaipėda and Mersin now do have this European project they are running together.
bağlantılarımızı gerçekleştirmek için. Klaipėda ve Mersin Avrupa Birliği projesi var şu an beraber yaptıkları.
And we expect, usually we look at these projects not only from this perspective, what we have to do together on green future, on climate change, but as well trying to use this project for establishing good contacts.
Yeşil gelecek ve iklim değişikliği hakkında bu projelere bakış açımız şudur ki
And cities are very similar, Mersin and Klaipėda, with their maybe challenges, with their approach, with being gates to the maritime trade for both countries.
aslında iyi ilişkiler kurmak amacıyla biz projeler yapıyoruz. Kentler Klaipėda ve Mersin çok benzer. Benzer problemleri var, benzer yaklaşımları var. Deniz ticaretine açılan kapı durumundalar iki ülkenin de.
And now we just had a meeting in the chamber, and we left our businessmen at B2B meetings, actually quite active.
Hem iyi bir program organize ettik. MTSO'dan toplantıdan geliyoruz. Yüz yüze toplantılar için ticaretçimizi orada bıraktık.
They will spend about 2 hours contacting to each other.
2 saat kadar bir sürecek yüz yüze toplantı burada.
And what is perhaps the most important, that we already do have contacts between businesses.
En önemli şey şudur ki
Even I did learn a bit today about what I didn't know.
ticaret arasında. Ben de bugün aslında bir şeyler öğrenmiş oldum bilmediğim ticari ilişkiler hakkında.
<laughs> But it's really great that finally after some planning, we came to Mersin with the businessmen. And even we have not very big group.
Sonuçta nihai olarak Mersin'e ticari adamlarla gelmemiz iyi oldu, iş adamlarıyla.
We usually work with a group up to 10 people who are in the business mission.
Yaklaşık 10 iş adamıyla geliyoruz normalde.
That is our approach.
Bu yaklaşımımız bu şekilde.
But we have quite good mix of businessmen. By the way, ladies most.
Bu sefer çoğu hanımefendilerden oluşan iş adamlı iş kadınlarıyla geldik aslında.
And I think that this is not only the particular sectors what they represent, but as well they are quite active in sharing then their experience with other colleagues.
Belirli ekonomi sektörlerden ziyade tecrübe paylaşımı ile ilgili bir görüşme olacak.
And this is at least from those previous missions what we used to have.
Ya
Good as EU member, because it brings as well some open window to European market.
Avrupa Birliği içinde Avrupa Birliği üyeleri olan kapıları açmak için Avrupa tarafına, Avrupa pazarına açılmak adına.
Therefore, really glad to be here and
O yüzden çok mutluyuz burada olduğumuz için.